Merhabalar, konuğumuz Serkan Semiz, yapımcı. Aynı zamanda başka nitelikleri de var ama az sonra konuşacağız. Hoş geldin Serkan.
Merhaba Mehmet.
Serkan, Tehlikeli Bölge adlı filmin yapımcılığını üstlendin. Ona geçmeden önce ilk sorusu olsun. Uzaylılara inanıyor musun?
Uzaylıları, yani ispat yok. Ben aslında mühendislik kökenliyim. O yüzden ispat isterim.
Matematik mühendisi.
Matematik mühendisiyim. Dolayısıyla her şeyin ispatı olması gerekir. Ama şunu düşündüğün zaman hani dünya galaksinin içinde gerçekten bir iğne ucu kadar bir yer kaplıyor. Bu dünyanın içinde canlılar varsa başka galaksilerde, başka yerlerde de canlılar vardır diye düşünüyorum.
Onu ben istatistiksel olarak hesaplıyorum. İşte trilyonlarca galaksinin içinde yer alan dünyada yaşam varsa istatistiksel olarak bir yerlerde daha olabilir diye.
Olma ihtimali çok yüksek. Ben de buna katılıyorum ama henüz görmedik.
Vallahi ben Mısır piramitlerinden dolayı biraz da inanıyorum yani.
Evet, o dönemde o piramitleri yapmış olmak büyük başarı gerçekten. Hani nasıl yapılmış olabilir? Bir yandan işte Amerika'daki gizli bölgeler vesaireler, araştırmalar.
52. bölge.
Evet. Büyük ihtimalle var diyelim o zaman. <laughs>
Ama dileyelim iyi niyetli olsunlar.
Yani insanlar gibilerse kötü niyetli çıkacaklardır.
İnşallah iyi niyetlilerdir. Tehlikeli Bölge 12 Eylül'de vizyona girecek film.
<laughs> Doğru.
Hikayesi de çok ilginç. Kurtuluş Savaşı'nda görevlendirilen bir grup asker uzaylılarla karşılaşıyor.
Aynen öyle.
Film sana nasıl geldi? Proje sana nasıl geldi?
Filmin yazarı ve yönetmeni Ramazan Ekmekçi ile biz daha önce birkaç projesinde çalışmıştık. En son bir yine bilim kurgu tarzında bir kısa film çekmişti. Oradaki o işin, o filmin post prodüksiyonu ve görsel efektlerini yapmıştık. Sonra Ramazan bir ara bana bu senaryonun ilk halini gönderdi. Böyle bir film çekmek istiyorum diye. İşte onunla konuştuk. Ben önce aslında görsel efektleri için konuşuyorduk Ramazan'la. Hani bu işin görsel efektleri şöyle yapılır, böyle yapılırsa işte şunlara dikkat ederek çekmek lazım falan gibi konuşmalar yaptık. İşte görsel efektlerini ve bu uzaylıları nasıl yapılabileceğini, işte Türkiye'de bunu yaparsak neler olabileceği konusundaki sohbetler ilerledikçe kendimi yapımcı olarak buldum diyeyim.
Kurtuluş Savaşı hakkında filmler var ama ne yazık ki çok fazla değil. Ne kadar olsa o kadar iyi olur ama çok fazla çekilmedi bugüne kadar. Bir de Kurtuluş Savaşı'nı bambaşka bir gözle anlatan bir film olması açısından bence kıymetli.
Ya şöyle, biz bu filmde şuna çok dikkat ettik. Yani Türkiye'nin ilk dönem bilim kurgu, tarihi bilim kurgu filmi diyoruz. Dönem kısmı da çok iyi olsun, bilim kurgu kısmı da çok iyi olsun diye yola çıktık aslında. Dönem kısmının iyi olabilmesi için aslında bizim maalesef ki birçok filmde böyle bir hamasi dünyaya kayış oluyor. Hamasi tarafa gittiğiniz zaman da işte hani çok eski Cüneyt Arkın'ın Battal Gazi filmlerinde de hani bir kılıç darbesiyle 10 tane düşmanı kesen, biçen büyük kahramanlar şeklinde resmedildi şimdiye kadar sinemada genellikle. Halbuki bizim dedelerimiz de orada savaşanlar ve bir kısmı hani köyünden çıkıp gelmiş, belki hayatında silah tutmamış insanlar savaşa girdiler vesaire. O insanlar korktular da, çekindiler de, hani ne yapacaklarını bilemedikleri de oldu. Çok büyük zorluklar da çektiler. Bunu yansıtmak istedik. Aynı şekilde bizim filmdeki karakterlerin hepsi işte Anadolu'nun farklı yerlerinden gelmişler. Farklı dine mensup insanlar bile var içlerinde. Bu da gerçek aslında o dönemde.
Belki hayatlarında tren görmemiş insanlar bir anda uzaylılarla karşılaşıyor. Uzay araçlarıyla karşılaşıyor.
Aynen öyle. Yani İstanbul'u görmemiş birçoğu oradaki filmdeki karakterler. Hani belki deniz bile görmemişler ama dediğin gibi karşılarına uzaylı yaratıklar çıkıyor.
Evet. Bu açıdan Tehlikeli Bölge bana çok ilginç bir film olarak geldi. Hayırlısı olsun diyelim.
Teşekkür ederiz.
Bir de filmin şöyle bir söylemi var. Az maliyetli, kaliteli film. Doğru mu söylüyorum?
Aslında düşük maliyetle kaliteli prodüksiyon sağlamaya çalıştık.
Ha, düşük maliyetli, kaliteli.
Ya bu şu demek, şimdi size birisi gelip al sana işte 3 milyon dolar, 5 milyon dolar bana bir film çek derse onu yapmak nispeten çok daha kolay.
Bu ne demek?
Çünkü öyle bir parayı harcadığınız zaman bir sürü şeyi kolayca çözebiliyorsunuz. Fakat biz bu işi biraz gönül koyarak ve kendi imkanlarımızla gerçekleştirdik. Bunu yapmak için de kaliteden hiçbir zaman ödün vermeyelim dedik. Yani şu anda herhangi bir işte büyük bir prodüksiyonun çektiği kamera neyse biz de o kamerayı kullandık. Orada kullanılan ışık tertibatı neyse biz de o ışık tertibatını kullandık. İşte biz zaten hani hem Türkiye'ye hem dünyaya görsel efektler yapan bir firmayız. İşin görsel efektlerini biz yaptık. Dolayısıyla hani böyle bir kaliteden bir kayıp yaşanmasın ama harcadığımız parayı da ölçüp biçerek harcayalım istedik. Bunun için de ne yaptık? Öncelikli olarak işin dekupajını iyi yaptık. Yani neler çekilmesi lazım? Böyle fazla sahneler çekip hani bazen şu oluyor, işte bir sürü çekimler yapılıyor. İşte terabaytlarca datalar geliyor. Sonra onlar ilk montajlandığı zaman atıyorum 180 dakika çıkıyor. Sonra oralardan kısaltarak 90 dakikalık, 100 dakikalık filme ulaşılıyor. Biz böyle olmasın dedik. Gerçekten senaryodan emin olalım. Çekmemiz gereken her şeyi çekelim. Fazlasını çekmeyelim. Bunu acaba çeksek iyi olur mu olmaz mı diye bakmayalım istedik.
Nokta atışı çekim mi?
Aynen. Hani gerekli kullanılacak, montajda kullanılacak açıları çekelim. İşte efektli sahneler için yine aynı şekilde Şöyle örnekler verebilirim sana. Mesela bizim filmde bizim oyuncularımızla, askerlerle uzaylı yaratıkların etkileşimli sahneleri var. Onlara saldırdığı sahneler var vesaire. Normalde bunu şöyle çekebilirsiniz. İşte bir oyuncuya, stanta yeşil kıyafet giydirirsiniz. Onunla oyuncular etkileşimli olarak sahneyi çekerler. Sonra biz post prodüksiyonda o yeşili sileriz önce. Yeşili sildikten sonra arkasını tamamlarız. Ondan sonra bizim canavarı koyarız. Biz bundan kaçındık. Yeşilli kimse giydirmedik. Oyunculara ne oynamaları gerektiğini baştan çok güzel anlattık. Böylece karşılarında bir canavar da yokken, yeşil giymiş birisi de yokken oyunlarını çektik ve böylece o yeşili silme vesaire gibi ekstra eforlardan kurtulduk. Bunun gibi bütün aşamalarda bir tasarrufa giderek kaliteden ödün vermeden bir film ortaya çıkardık.
Bütün bu anlattıklarım büyük masraf değil mi aslında?
Tabii hepsi yani sonuçta bu işleri yapacak mesela post prodüksiyon aşamasında çalışan herkes doğal olarak hem çalışan herkes, çalıştığımız yazılımlar vesaire çok pahalı yazılımlar. Çalışan arkadaşların maaşları vesairesi yüksek maaşlar. Ne kadar uzun çalışırsanız o kadar fazla para harcıyorsunuz aslında. Bu sebeple biz çalışma süresini minimumda tutmaya çalıştık. Bunun için de her şeyin planlı olmasına sağladık.
Peki izleyicinin salondan çıkarken hangi duygular içinde olmasını umarsın?
Ya aslında gerçekten böyle bir şeyler yaşanmış olabilir diye düşündürsek çok iyi olur. Yani sonuçta bizim zaten Kurtuluş Savaşı ile ilgili herkesin bir hikayesi, bilgisi, anısı belki var. Ama acaba böyle de olmuş olabilir miydi? Gerçek olabilir mi? Böyle şeyler yaşanmış olabilir mi diye düşünürse bizim için çok iyi olur.
Peki sen aslında az önce de sözünü ettiğimiz gibi matematik mühendisisin. Ne oldu da bu işle girdin?
Ya ben aslında
Selma'nın etkisi var mı?
as
Selma kardeşi, Selma Semiz.
Selma ablam o küçüklükten itibaren televizyon dünyasının içinde olmak istiyordu. Hani işte televizyonda çalışacağım falan diyordu. Ben daha çok bilgisayarlarla ilgili bir şeyler yapacağımı öngörüyordum diyeyim. Hatta yani biz işte ortaokul lise yıllarında işte Commodore 64'ler vesaireler yeni çıkmıştı. Ben onların peşinde koşuyordum. İşte orada ama işte Commodore 64'te belki işte 8-10 saat oyun oynuyordum. Onun arkasından oturup kod yazıyordum. İşte Basic'te vesairede, Fortran'da kodlar yazmaya başlamıştım. Dolayısıyla biraz böyle bilgisayarla ilgili bir şeyler yapmak hedefim olduğu için matematik mühendisliğini kazandım. Matematik mühendisliğine girdikten sonra da işte ilk hemen üniversiteye girdiğim zaman çalışmaya başladım. Önce bir bilgisayar şirketinde, sonra bir bilgisayar dergisinde çalıştım. Sonra Türkiye'ye Bilgisayarlı video sistemleri getiren bir firmada çalışmaya başladım. Ve orada aslında bilgisayar ve videonun nasıl bir arada kullanılacağını öğrendim. Öğrendikten sonra uygulamaya başladım. İşte Türkiye'deki ilk hareketli seçim grafiklerini yaptık o şirketteyken vesaire. Sonra bir reklam yapım şirketine başladım. Orada da o reklam yapım şirketi o yıllarda büyük post prodüksiyon şirketlerine giderek çektikleri reklamların post prodüksiyonlarını yapıyordu. Ben de onlara bu işleri bilgisayarda yapalım dedim. Önce bir bilgisayar, sonra iki bilgisayar, sonra işte Silicon Graphics bilgisayarlar vesaire getirerek bir yapım şirketinin hiçbir şekilde post prodüksiyon şirketine gitmeden içeride çözeceği bir sistem kurmuş olduk. O yıllarda çok büyük işler de yaptık. İşte 2000 senesinde yayınlanan Türkiye reklamları vardı. Boğaz Köprüsü'nün üzerinden atlar atlar. Sonra işte Azra Akın falan da oynamıştı. Türkiye Dünya Güzeli olmuş. O filmleri çektik. O filmlerin post prodüksiyonlarını yaptık.
Sinema filmleri ve diziler işinde yaptın. Değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Sinema filmleri ve diziler daha sonra.
Daha sonra
O yıllarda reklam çok daha üst düzeydi diyeyim. Yani prodüksiyonu vesairesi daha kaliteliydi. Fakat sonrasında reklamda bir düşüş oldu ve Türkiye'de dizi sektörü canlandı. Filmler daha fazla çekilmeye başladı. Ondan sonra da filmler ve diziler tarafına kaydık. İşte Muhteşem Yüzyıl'ın görsel efekt süpervizörlüğünü yaptım. Vatanım Sensin'in görsel efekt süpervizörlüğünü yaptım. Onun gibi bir sürü dönem işinin görsel efekt süpervizörlüğünü yaptık. Bunlar hem filmler hem diziler olmak üzere. Bir yandan da işte Türkiye'ye işte çeşitli dijital platformların gelmesiyle onlarla da çalışmaya başladık. Ama orada da ağırlıklı olarak yine yurt dışı projelerde çalıştık. İşte Rise of Empires Ottoman'ın iki sezonu ya da Testament The Story of Moses gibi direkt Netflix Amerika projelerinin görsel efektlerini yaptık. Dolayısıyla hem Türkiye'ye hem dünyaya görsel efekt alanında işler yaptık.
şimdi sen hem görsel efekt uzmanısın hem de şimdi yapımcısın. İki gözle bakarsan şu anda sinemayı nasıl değerlendirirsin?
Türk sinemasını mı, dünyayı mı?
Türk sinemasından başlayalım. Dünyayla sonra ilgileniriz.
Türk sineması açıkçası pandemiden sonra bir kriz olduğu tartışılmaz bir gerçek şu anda. Hani bu krizin sebepleri sadece pandemi değil tabii. Dönem olarak ona denk geldi. İşte Mısır kriziyle başlayan, sinemalardaki Mısır kriziyle başlayan süreç, sinema salonlarından insanların ayaklarının kesilmesi, arkasından işte dijital platformların gelmesi, yapımcıların dijital platformlarla daha çok çalışmaya başlaması gibi sebeplerle insanlar sinemaya çok daha az gitmeye başladı.
Mısır.
Ya bunun bence çözümleri var ama bu çözümler hani şu anda burada söylemeyeyim açıkçası. Biraz böyle devletin de el atmasıyla işte Sinema Genel Müdürlüğü, yapımcılar ve diğer paydaşların bir arada oturarak bence hızlı bir şekilde çözülebilecek sorunlar aslında. Yani insanları tekrar sinemaya çekebiliriz bence.
Sinemalar dijital platformla yarışı hale gelir mi tekrar? Ya da üste çıkar mı?
Üste çıkması çok zor, onu söyleyeyim ama hani sinema deneyimine hala ihtiyaç duyan, sinema deneyiminden sinemaya gitmek isteyen bir sürü insan var. Fakat ekonomik sebepleri de işin içine katarak, yani sinema bileti fiyatları ya da işte Türk.
Valla pahalı olan bilet değil. Yan unsurlar pahalı. Şimdi 250 lira ortalama bilet ücreti. İşte 250 lira pahalı değil ama işte gidip mısır yersen, içecek içersen, AVM'de alışveriş yaparsan, yemek yersen 250 lira bilet 3000 liraya falan çıkıyor. Yani sinemaya gidip 3000 lira harcamış oluyorsun aslında.
Tabii. Yani o zaman da işte atıyorum sevgilisiyle ya da eşiyle ya da ailece sinemaya gidecek kişi şunu düşünebiliyor: Ben 3000 liraya bir yerde yemek de yiyebilirim diye bakıyor. Ya da işte oturup bir yerde sohbet ederiz, birer kahve ya da çay içeriz, kalkarız, daha ucuza mal olur diye bakıyor. Halbuki iyi bir film olsa, ya bu filmi mutlaka bir an önce görmem lazım. Çünkü sinemadaki filmi en erken 4,5 ay sonra dijital platformda izleyebiliyor ya da 6 ay sonra açık kanalda izleyebiliyor. Dolayısıyla hani bu filmi görmem lazım, arkadaşlarımla konuşmam lazım, bunun sohbetleri oluyor, buna katılmam lazım diye düşündürebiliyor olmamız lazım. O da hem kaliteli filmler hem de iyi bir deneyimden geçiyor. Yani 250 lira bilet parası verdiği zaman seyirci orada evindeki televizyondan daha kaliteli bir görüntü seyretmesi lazım. Oradaki projeksiyon cihazının lambasının iyi olması lazım. Oturduğu koltuğun keyifli, rahat, konforlu olması lazım.
Konfor olması.
Ya bunları sağladığımız zaman insanların geleceğini düşünüyorum açıkçası.
Peki Türk yapımlarında görsel efekt olarak ne düzeydeyiz?
Ya sonuçta aslında sadece görsel efekt diye bakmamak lazım. Türk yapımlarının seviyesine bakmak lazım ya da işte ağır görsel efektli filmler çekilebilir.
Yapımcılar şunu diyor mu? Serkan, harcama sınırsız ama bana şu kalitede bir yapım üreteceksin ya da görsel efektini üreteceksin diyor.
Hiç öyle bir şey şimdiye kadar yaşamadım. Ben 30 yıldır sektördeyim. Öyle bir duygu olmadı ama şunu çok duydum. Şu örneklerle bize çok gelen oldu. Yapımcı ya da yönetmen bize işte Hollywood'da çekilmiş 300 milyon dolar bütçeli bir filmin efekt sahnesini gösterip bunun aynısını istiyorum, yarın çekeceğiz, 3 gün sonra da yayın var diyen örneklerle çok karşılaştım. Bakıyoruz mesela o sahnenin hazırlığının 2 ay sürmesi lazım sadece. Dolayısıyla hani görsel efekt, iyi bir görsel efekt isteniyorsa ön hazırlığa zaman ayrılması lazım. Çekimden sonrasına da zaman ayrılması lazım. Bizde zaman bir kere
Zaten zaman neredeyse yok. Özellikle diziler için neredeyse yok.
Tabii dizilerde bu kabul edilebilir bir şey. Yani Amerika'da da dizilerin kalitesi filmlere göre daha düşük bir noktada. Orada da çünkü yani bizdeki kadar feci durumda değil ama orada da diziler hani belli bir süre içinde yapılması gerekiyor. Bütçeleri sonuçta onlarda da bölüm başı bütçeler var. Ona sıkışıyorlar. Ama yine de bizden daha kaliteli olduğu su götürmez bir gerçek.
Burada elzem olan zaman mı para mı? Öncelikli olan hangisi?
Aslında şöyle, zaman ama zamanında bir maliyeti var. Nasıl bir maliyeti var? Zaman olmazsa yani istediğiniz kadar para koyun yapamazsınız bir kere, o bir gerçek. Ama zaman olduktan sonra da işte dediğim gibi orada çalışacak artistlerin parasını ödemeniz gerekiyor. O artistleri birlikte çalıştıracak sistemlerin maliyetleri var. Bunları karşılamak gerekiyor.
Peki sen uluslararası yurt dışında birçok fuara da katıldın. Nasıl görülüyoruz biz o yurt dışındaki sinema sektörü tarafından Türkiye'deki sinema sektörü nasıl görülüyor?
Açıkçası şöyle, hani sinema sektöründe bir hani Türkiye'nin gişe sinemasının yurt dışında pek bir karşılığı yok. Festivaller için yapılan filmlerin festivallerde karşılığı var. İşte hani en iyi örneği Nuri Bilge Ceylan. Mesela Nuri Bilge Ceylan'ın son filminin de efektlerini biz yaptık bu arada. Dolayısıyla onların bir karşılığı var. Televizyon dünyasının ise çok ciddi bir karşılığı var. Fuarlarda da var. Dünyanın neresine giderseniz gittin. Hani Türk dizisi seyretmemiş ya da en azından bir annesi babası ya da bir arkadaşı Türk dizisi seyretmemiş kimseyle karşılaşmıyorsunuz artık. Bu gerçekten dünyanın en ücra noktalarında bile böyle. Türk dizilerinin acayip bir etkisi var. Fakat bunlar hani İngilizce'de soap opera denen tarzda yayınlanıyor. Arkası yarın şeklinde yayınlanıyor bizim dizilerimiz. Bizde haftada bir gün yayınlanan diziler işte 40'ar dakikalık bölümlere kesilip hafta içi her gün yayınlanan diziler olarak orada. Hatta genellikle öğlen öğleden sonra kuşağında yayınlanıyor. Fakat çok ciddi bir alıcısı var. Bu bir gerçek ve hani insanların çok ilgisini çekiyor. Bu hani halk düzeyindeki. Profesyonel düzeyde ise şöyle bir durum var. İnsanlar gerçekten bizim prodüksiyon kalitemize, özellikle çekim süresindeki bizim çekimleri yaptığımız süredeki prodüksiyon kalitemize hayran kalıyorlar. Niye? Biz işte 6 günlük bir sürede bir hafta içinde işte 140 dakikalık dizileri hazırlıyoruz ve bunların hani post prodüksiyonu da yapılıyor, efektleri de yapılıyor, color'ı vesairesi de yapılıyor ve yayına hazır hale getiriliyor ve her hafta düzenli olarak yapılıyor. Bunu anlattığınız zaman yabancılara inanamıyorlar gerçekten. Yani şöyle söyleyeyim, hani dünyada belki de en çok film üretilen Hindistan'daki arkadaşlara anlattığımız zaman bile algılayamıyorlar. Birkaç kere tekrar etmemiz gerekiyor. Bakın gerçekten diyorum, hani işte atıyorum pazartesi günü çekim başlıyorsa pazar günü o bölümün yayını oluyor ve o bölüm 140 dakika diyorum. Nasıl yapabilirsiniz diyorlar. Çekimler ne zaman bitiyor da ne zaman montajlıyorsunuz falan diye böyle inanamıyorlar gerçekten.
Biz zekiyiz.
Ya o konuda çok organizeyiz gerçekten.
Peki tehlikeli bölgede Yeni sezon ilk filmlerinden biri olacak. Bir yapımcı olarak beklentin nedir?
Ya şöyle, biz Tehlikeli Bölge filmini yaparken ben şöyle bir örnek vereyim. Bunu zaman zaman başka yapımcılara da söylüyorum. Türkiye'de bir sinema filmi sahibi olmak, siz sonuçta filmin sahibisiniz. İstanbul'da bir ev sahibi olmak ama vizyona çıktıktan sonra evin nerede olduğunu öğreniyorsunuz. Bu ev Bebek'te deniz manzaralı bir ev de olabilir ya da kötü bir muhitte bir bodrum katı da olabilir. Bunu bildiğim için biz filmin hayatını diyeyim, sadece Türkiye ile sınırlı olmasını istedik. Biz bu filmin dünyaya da satılabileceğini düşünüyoruz. Hatta dünya pazarlamasına da başladık.
Sinema salonları için mi yoksa dijital platformlar için mi?
Sinema, dijital platform, televizyon sonuçta yani şöyle hani şu anda daha henüz bir satış olmadı çünkü o kısımda daha yeni başladı. Ama atıyorum şu anda Arjantin'den birisi gelip bize işte oradaki bir dijital platformda yayınlamak için bu filmi alabilir. Çünkü bilim kurgu dediğiniz zaman bütün dünyada bunun taliplileri oluyor zaten. Dönem bilim kurguda daha az üretilen bir janra. Dolayısıyla dünyada da satılabilecek kalitede ve o beklentileri sağlayabilecek düzeyde olduğunu düşünüyoruz filmin. Dolayısıyla biz filmin hani sadece gişe geliri ile hayatını sürdüreceğini düşünmüyoruz. Dünya satışı, sonra işte gişeden sonra dijital platform satışı vesaire gibi alanlarla filmin en azından koyduğumuz parayı çıkartacağını düşünüyoruz açıkçası.
Uzaylılar ve Kovboylar diye film vardı. Evet, bir 10 yıl önce çekilmişti.
Evet.
O çok hoş bir filmdi. Ben biraz da ona benzettim. Yani bir dönem filmi, uzaylılarla kovboyla karşılaşınca ne oluyor? İşte Kurtuluş Savaşı'ndaki Mehmetçik'le uzaylılar karşılaşınca ne oluyor? Açısından bence güzel bir film. Elinize sağlık. Başka neler bilmemiz gerekir?
Filmle ilgili.
Evet, filmle ilgili.
Ya filmle ilgili aslında dediğin çok doğru. İşte bir Kurtuluş Savaşı'ndaki askerler bir görev veriliyor. Hatta bu görev bizzat Mustafa Kemal Paşa tarafından veriliyor. Gizli görevleri düşman hattını geçip bir işi gerçekleştirmek aslında. Fakat düşman hattına girdiklerinde daha önce hiç karşılaşmadıkları, bilmedikleri bir, onların filmde yabani dedikleri bir yaratıkla karşılaşıyorlar, yaratıklarla karşılaşıyorlar. Ama öncelikleri görevlerini gerçekleştirmek, canları pahasına bu görevleri gerçekleştiriyorlar aslında. Filmimizin hikayesi bu. Dediğim gibi filmde bizim karakterlerimiz Türkiye'nin farklı yerlerinden, Osmanlı'nın o zamanki farklı yerlerinden gelmiş. Hani normalde belki hiçbir zaman karşılaşmayacak ama orada bu tehlikeler de karşısında arkadaş da olmuş kişiler. Bunların hikayelerini öğreniyoruz, işte geçmişlerini öğreniyoruz, işte aşklarını öğreniyoruz, işte kimisinin korktuğunu görüyoruz ve sonunda ama hepsi ortak bir amaç için birlikte hareket ediyorlar. Böyle bir film yaptık. Dolayısıyla inşallah izleyici de beğenir diyorum.
Eline sağlık o zaman. Teşekkür ederim. Var mı eklemek istediğin bir şey?
Yok, teşekkürler.
Sağ olasın.
Filmi seyredip yorumlarınızı bekliyoruz. <laughs>
Ağzına sağlık. Sağ olasın.